Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel ve kolay bir çalışma yapacağız. Bakın ben bir ön çalışma yaptım arkadaşlar. Bu şekilde spor bir yelek. Hem evinizde kalan yarım yumaklarınız varsa değerlendirmek amaçlı bu şekilde örebilirsiniz ya da e, renklerinizi kombinleyerek istediğiniz her rengi bu şekilde örebilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi lastik ve düz örgüden oluşan çok kolay bir modelimiz. Şimdi bu yeleğimizi şu şekilde alalım. Ben bir tarafını koltuk altına kadar getirdim arkadaşlar. Buradan koltuk kesimini sağda solda o şeyi göstermek için burayı bıraktım. Buraya kadar geldim. Bakın. Şurada bakın ip gizlemelerini de göstereceğim size. Şu fazlalık iplerini almadım. Bunu burada bıraktım. Benim bu seferki kombinim bu şekilde arkadaşlar. Nako Elite Baby ve Etrofil markayı kullanacağım arkadaşlar. Ee, bu da iki yüz elli metre. Bunlar da iki yüz elli metre. Kalınlıkları birbirine uygun olduğu için bu şekilde elimdeki ipleri kullanacağım. Siz dediğim gibi her markayı kullanabilirsiniz bebeklere uygun. Şimdi buradan ben ipim dolaşmış, bir düzelteyim. Şimdi buradan otuz ilmek şişime attım arkadaşlar. Yine üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Buradan bir ters bir düz lastik örmeye başlıyoruz. İlk ilmeğimizi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi ters, düz, ters, düz. Yani tekli lastik olarak arkadaşlar yeleğimizin diğer tarafına başladım. Sona kadar bir ters bir düz olarak gidelim. Sona kadar bir ters bir düz olarak ördüm. Son ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada kenarda da arkadaşlar kenar ilmeklerimi her seferinde örüyorum. Bu yakada ilmek çıkartırken daha kolay oluyor. Onun için sıra başlarında da ilmeklerimi örüyorum. Yine düz ilmeğim geldi, düz ördüm. Ters ilmeğim geldi, düz, ters. Bu şekilde tekli lastik arkadaşlar.
Şu aradaki dişlerimiz dokuz tane olana kadar, yani dokuz sıra olana kadar bir ters bir düz lastik örmeye devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dokuz sıramı hazırladım. Şimdi buradan lastiğimizi bitirdik. Bütün ilmeklerimizi düz olarak sona kadar gideceğiz. Ve arkadan da bütün ilmeklerimizi ters olarak yine düz yüze geleceğiz arkadaşlar. Burada hiçbir işlem yok. Bütün sona kadar düz olarak öreceğiz. Dediğim gibi arkadan da ters olarak örüp yine düz yüze gelelim arkadaşlar. Arkadan da ilmeklerimi ters olarak sona kadar geldim. Burada bakın iki sıra yeşille yine düz örgüye geçtik. Şimdi buradan açık rengi bağlıyorum. Bu renk numaralarını arkadaşlar açıklama bölümüne yazacağım. Eğer bu kombinleri beğenirseniz aynısından alabilmeniz için renk numaralarını yazacağım. Bu yeleğimin de ip numaralarını, bu şimdiki ördüğümüz renkleri de yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi düz örgüye devam ediyorum. Açık renk ipimi aldım. Ben buradan arkadaşlar ipleri atlatmalı yapmıyorum. Şu şekilde bakın. Her sırada bağlıyorum. Yine sizi atlatarak götürmek isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Daha sonra bu şekilde gizliyorum. Burada bir ip kalabalığı olmuyor. Şimdi dediğim gibi açık renk ipimizle bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bakın bu şekilde krem ipe geçtik. Burada da göründüğü gibi. Bakın yeşil iki sıra yeşilden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi diş olacak şekilde kremle düz örmeye devam edelim. Önden düz, arkadan ters ve yedi sıra olunca diğer gri ipimizi bağlayacağız arkadaşlar. Yine ben yedi sıramı hazırlayayım. Siz de hazırlayın çünkü buralarda düz örgü olduğu için gösterecek farklı bir model yok. Onun için örmeye devam edelim.
yedi sıramı hazırladım. Bakın buradaki ters dişlerimizi sayarsanız kaç sıra ördüğünüzü anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu her defasında tekrarlıyorum ama belki yeni izleyen arkadaşlarımız olabilir. Şimdi e, buradaki çizgimiz için koyu gri olan ipimizi buradaki krem ipimize bağlıyorum. Şu şekilde biraz sık olsun diye iki kere bağlıyorum. Buradaki ipimi kesiyorum. Dediğim gibi her defasında burada bir ip yığını olmasın diye bu şekilde devam ediyorum. Şimdi gri ipimizle arkadaşlar üç sıra öreceğiz. Yani arkada üç diş sıramız olması gerekiyor. Düz olarak örüyorum. Bu şekilde gri ipimize geçtik. Şimdi biz buradayız arkadaşlar. Buradaki üç sıra çizgimizi yapacağız. İlk sıramızla beraber dört sıra oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir arkada e, gri çizgimiz olmuyor ama beyazın içinde bir sıra oluyor. Bu sıramızla bir dört sıra gideceğiz. Bakın bir, iki, üç. üç diş ve bu sıramızla beraber dört sıra gri ipimizle örelim arkadaşlar. Evet, dört sıramızı da bitirdik. Şimdi buradan yeşil ipimi tekrardan bağlıyorum. Şuradaki iki sıralık ince çizgimiz için. Yine düz örgü olarak devam ediyoruz. Yeşille de arkadaşlar sona kadar düz, arkadan da yine başa kadar ters olarak örüp gelelim. Evet, iki sıralık yeşil çalışmamızda yaptık. Yine dört sıra gri ipimizle bu şekilde dört sıralık bir çizgimiz daha var. Onu da yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört sıralık grimi de bitirdim. Buraya kadar yaptıysak eğer arkadaşlar, bundan sonraki sıralarımız aynı şekilde ilerleyecek.
Şimdi bakın bu griden sonra yine yedi sıralık bir açık renk çalışması yaptık. Yine az önce dediğim gibi ilk sıramızda sekiz sıra oluyor ama arkadan şu şekilde sayılan sıralarımız yedi tane olana kadar örelim. Yine dört sıra gri çalışmamız var. iki sıralık bir yeşil çalışma, dört sıralık bir gri çalışma. Buraya kadar yine bir çizgimiz oluştu. Bundan sonra yine aynı şekilde koltuğa kadar bu şekilde ilerleyelim arkadaşlar. bir, iki, üç. üç tane düz krem çalışmamız. bir, iki, üç. üç tane de renkli çizgi çalışmamız olduktan sonra bakın krem ipimle bir sıra gittim ve arkadan geldim. Şimdi burada koltuk oyuntusu yapacağız. Yakayla koltuk oyuntusu yapacağız arkadaşlar. Bunu da oraya kadar getirelim. Koltuk birini sağdan birini soldan keseceğimiz için karışıklık olmasın diye orayı da göstereceğim size. Yine aynı bu şekilde omuza kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da aynı üç tane krem, üç tane çizgi çalışmamız olana kadar örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıralarımı, çizgilerimi tamamladım. Dediğim gibi aynı yere bakın bu şekilde geldik. Bu bir önceki ördüğüm hazır olan taraftı. Bu da ördüğümüz. Şimdi buradan e, koltuk kesimi ve yaka kesimi yapacağız arkadaşlar. Bunu yine kenara alıyorum. Bununla devam edeceğiz. Bakın en son e, kremli iki sıra, yani düzden gidip tersten gelelim demiştim. Şimdi burası bizim yaka kesim yapacağımız yer. bir, iki. Baştan iki ilmek örüyorum. Daha sonra iki ilmeği bir alıp bir kesim yapıyorum. Sonda dört ilmek kalana kadar düz olarak örelim arkadaşlar. Sonda dört ilmeğim kaldı. Bakın buradan da koltuk kesimi yapacağız. Bakın ipim burada kaldı, örmüyorum. bir, iki tane ilmeğimi şişime aldım. Kalan iki ilmeğimi bakın arkadaki ilmeğin içine girerek öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Burada kesim yapıyoruz. Buradan yine şişimden bir ilmek daha alıyorum. Yine arkadaki ilmeği üstünden atlatarak kapatıyorum. Sonuncu ilmeğimi alıyorum.
Yine arkadakini üstünden atlatarak burada bakın dördüncü ilmeğimiz kaldı. Burada üç tane ilmek kesmiş olduk. Dördüncü ilmeğimizi yine örüyorum. Sona gitmeden aynı sırada üç tane ilmek kesmiş olduk. Şimdi arkadan sona kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim arkadaşlar. Ters yüzden ilmeklerimi örerek yine düz yüze geldik. Yine baştan iki ilmek örüyorum ve üç ve dördüncüyü bir alıyorum. İkinci kesimi yaptık. Bundan sonra her sırada kesim yapmayacağız arkadaşlar. Bir sırada keseceğiz, bir sırada kesmeyeceğiz. Bu şekilde yakamızı ilerleteceğiz. Çünkü ilmeklerimiz az olduğu için bu şekilde yapacağız. Düğme, e, şuradaki düğme patlarımızı daha sonra buradan ilmek alarak yapacağız. Daha önceki yeleğimde gösterdiğim gibi. Şimdi e, sonda üç ilmek kalana kadar örüyorum. Sonda üç ilmeğim kaldı. İpimi bırakıyorum yine bakın. Bir tane ilmeğimi şişime alıyorum. Arkadaki ilmeğimi öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu şişimi aldığımda geri şişime takıyorum. Yine arkadakini üstünden atlatıyorum. Bu kalan ilmeğimizi örüyoruz. İki ilmek de buradan kesmiş olduk. üç, iki, bir diye keseceğiz. Bir ilmek de gidip gelirken düz yüzde yine bir ilmek daha keseceğiz. Şimdi sona kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Düz yüze geldik. Şimdi kesim yapmayacağız. Bakın bir, iki tane kesim yapmıştık. Şimdi boş bir sıra gidip geri geleceğiz. Sonunda bir ilmeğimizi keseceğiz tabii ki. Buradan kesim yapmıyoruz. Yine sona iki ilmek kalana kadar örelim. Sonunda iki ilmeğim kaldı.
Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Buradan buradan da bir ilmek eksiltmiş olduk. üç, iki, bir diye. Şimdi buradaki kesimlerimiz de bitti arkadaşlar. Buradan şimdi arkadan da geldiğimizde hem krem sıramız bitiyor, griye başlayacağız. Hem de bir burada kesim yapacağız. Şimdi arkadan sona kadar ters olarak örelim. Şimdi bakın krem ipimi kestim, gri ipimi bağladım. Şimdi buradan şu benim burada bir tane düğümüm çıktı arkadaşlar. Bakın şurada belli olur. En son kesim yaptığımız ilmeğimiz. Buradaki ters dişlere bakarak bu biraz daha kalın olur. Ondan sonra oradan anlayabilirsiniz. Ondan sonra bir, iki, üç. üç diş oldu mu düz yüzde kesim yapmamız gerekiyor demektir. Şimdi gri sıramıza geçtik. iki ilmek örüyorum. iki ilmeğimi bir alıyorum ve burada bir kesim yaptım. Şimdi buradan sona kadar düz gidip arkadan da başa kadar ters olarak örüp gelelim. Burada bir kesim sıramız kalmadı artık. Şimdi yakayı keseceğiz. Düzden gidip arkadan da ters olarak örüp geldim. Şimdi buradan yine sona kadar düz gideceğiz. E, kesim yok burada yine arkadaşlar. Bir sırada kesip bir sırada kesmeyeceğiz demiştik. Şimdi bu gri ipimizle sona kadar yine düz olarak gidip arkadan ters olarak gelelim. Yeşil ipi bağladığımızda yine bir kesim yapacağız. Bu şekilde örmeye devam edelim. Yeşil ipimi bağladım. Bakın gri sıramızı tamamladık dediğim sayılarda. Şimdi yeşili bağladık. Burada bir kesim yapacağız yeşil sıramızda. iki ilmek örüyorum. iki ilmeğimi bir alıyorum. Yine sona kadar düz, arkadan ters olarak örelim. Daha sonra yine gri çizgimize geçeceğiz. Yeşil iki sıralık bir çalışmaydı biliyorsunuz. Gidelim, geri gelelim arkadaşlar. Yeşil sıramızı bitirdik. Şimdi gene griye başladık.
Burada kesim yapmıyoruz bu sıramızda. Grimizle arkadaşlar, buraları çok uzatmak istemiyorum. Gri ile sona kadar gidelim. Arkadan ters olarak örüp gelelim. Önde yine gride bir kesim daha yapacağız. Düz yüze geldik. iki ilmek örüyorum. iki ilmeğimi bir alıyorum. Buradan bir kesim yaptım. Bu şekilde sona kadar düz örüp arkadan ters örüp geleceğiz ve krem rengimizi bağlayacağız. Bu şekilde kesimlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Omuza kadar şuradan bakayım kaç sıra örmüşüz. Bakın burası koltuk kesimi, burası yaka kesimi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı da bırakmışız arkadaşlar kremle örmeyi, yani yeleğimizi bitirmeyi. Buradan e, omuza gelene kadar bu kesimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Düz yüzde kestiğimizde arkadan boş geliyoruz. Daha sonra kesim yapmadan bir sıra gidip bir sıra tersten geliyoruz ve ikinci kesim yapıyoruz. Kesimlerimiz bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bu arkada kesim yaptığımız ilmekler biraz daha kalın oluyor. Oradan sayarak üç diş olduktan sonra düz yüzde bir kesim yapıyoruz. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ben ilerleteyim. Yine bitmiş halini, burada kaç ilmek kaldı onu da size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ben kesimlerimi bitirdim. Omuza kadar geldim. Omuzda on beş tane ilmeğimiz kaldı. Burayı yine göstereceğim size. Buradan ilk kesimden başlayarak e, yaptığımız kesimler dokuz kez kesim yapmışız. İlk başta iki iki yapmıştık. Daha sonra tek tek yapmıştık. En son e, kesimi bu iki sıralık yeşili bitirdim. Griye başlarken buradan son kesimi yaptım. Bu son kesimden sonra burada hiç kesim yok arkadaşlar. on beş ilmeğimizi grimiz bitene kadar ördüm. Kremle de bitireceğiz demiştim zaten. Kremin de burada yarısını ördüm. Yani ilk sıramız şu başlangıç sıramızla beraber dört sıra kremle ördüm ve buradaki ilmeklerimi bekletmeye aldım. Yani şurada gösterdiğim gibi omuzda bakın bir çizgiyi tamamlayabilmemiz için yarım yarım örmemiz gerekiyor.
Burada e, koltuk kesimi de yaptık. Şimdi diğer tarafı da göstereceğim size. Kesimlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Sadece bu tarafta koltuğu göstereceğim. Ne taraftan kestiğimizi. Buradaki işlemlerin aynısını yapacağız orada da. Şimdi bunu kenara alalım. Bu zaten hazır olandı. Şimdi arkadaşlar buradan bakın. Buradan örüp sondan kesim, koltuk kesimi yapmıştık. Şimdi bu baştan kesim yapacağız. Sona gitmeden bu başta kesim yapacağız. Koltuk kesimini. Bakın iki ilmeğimi bir aldım. Bir geri taktım. İkisini aldım. iki geri taktım. İkisini aldım. üç. Buradan üç ilmek kestim. Sonda dört ilmek kalana kadar kremle örelim arkadaşlar. Sonda dört ilmeğim kaldı bakın. Buradan ilmeklerimin iki ilmeğimin yönünü değiştirip şişimi geri takıyorum. Çapraz girerek buradan bir kesim yaptım. Kalan iki ilmeğimi de örüyorum. Şimdi arkaya sona kadar ters olarak örelim. Yine düz yüze geldim. üç ilmek kesmiştik. Şimdi iki ilmek keseceğim. bir şişim ilmeğimi geri takıyorum. İkisini bir aldım. iki. İki kez kesim yaptım. Şimdi sona kadar dört ilmek kalana kadar örmeye devam edelim. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi, dört tane ilmeğim kaldı şimdi bakın. İki ilmeğimi yönlerini çeviriyorum ve çapraz girerek bir kesim yapıyorum. Buradaki kesimi siz arkadaşlar kendi eliniz hangi tekniğe yatkınsa o şekilde de kesebilirsiniz. Bakın ilk başta yaptığımız iki kesimi yaptık, peş peşe olan kesimi yaptık. Şimdi burada ne yapıyorduk? Her üç sırada, yani üç sırada dediğim, şimdi bu kesimi yaptığımızda arkadan boş olarak gidiyoruz.
Daha sonra buradaki kesimi yapıyoruz. Yine düzden gidip arkadan gelip düz yüzde bir kesim daha yapıyoruz. Bu şekilde diğer yakada gösterdiğim gibi. Bu ikiden sonra her sırada kesmiyoruz. Yani dokuz kesim olana kadar aynen diğer tarafta gösterdiğim gibi kesimlerimize devam edelim. Şimdi buradan bakın üç, iki, buradan bir ilmek daha keseceğim ve koltuk kesimi tamamlanacak. Şimdi arkadan ters olarak ördüm, düz yüzdeyim. Buradan iki ilmeğimi bir alıyorum ve son kesimi yapmış olduk. Koltuk kesimi de. Buradaki kesim de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi sona kadar düz örelim, arkadan ters olarak girelim. Krem çizgimiz bitti arkadaşlar. Şimdi gri ipimi bağladım. Düz örerek devam edeceğim. Buradaki dört ilmek kalana kadar. Şimdi bu gride bir kesim yapacağız. Daha sonra dediğim gibi bu şekilde kesimlerimiz devam edecek. Omuzda on beş ilmek kalana kadar. Bakın dört ilmeğim kaldı. Yönlerini çeviriyorum ilmeklerimin ve çapraz olarak giriyorum. Evet arkadaşlar, bakın buradaki kesimlerimiz de devam ediyor. Koltuk kesimini bitirdik. Diğer yakada gösterdiğim gibi aynı şekilde kesimlerimize devam edelim. Bir de şuradan ben size ipi nasıl değiştirdiğimi, pardon temizlediğimi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurada diş diş olan renk, krem rengimiz var bakın. Oradan tığımı takıyorum. İpi şu şekilde çektiriyorum. Yine sıradakine takıyorum. İplerinizi de bu şekilde temizleyebilirsiniz.
Bu ilerletebildiğiniz kadar ilerletin. Bakın şimdi bu alttaki ipimi, burada da gri ipimin çizgisi var. Bu krem ipimi de oradan bu şekilde yürütüyorum. Kalan fazlalık iplerinizi de yürütebildiğiniz kadar yürütün. Kalan iplerinizi de keserek bitirebilirsiniz. Bakın bu şekilde te, ip temizliğini de bu şekilde yapıyorum. Bakın önde hiçbir belirtisi yok. İplerinizi bu şekilde temizleyin ve omuzumuza kadar da aynı tarif ettiğim gibi gelelim. Tekrar buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diğer tarafı da bitirdim bu şekilde. Bakın koltuk kesimimizi yaptık. Şimdi bu düz örgü olduğu için arkadaşlar kıvrılıyor. Yaka kesimlerimizi de yaptık. Bu şekilde önlerimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi ben bu videomu burada bitireceğim. Ee, diğer videoda arka ve yaka lastiklerimizi, koltuk lastiklerimizi öreceğiz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. İkinci videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.